Yok, benim kanser çok agresif, cevap vermiyor tedavilere.
Hmm.
Ve tutulum yaptığı yerde devam ediyor. Mesela elim kesildi, ben kurtulacağım sandım.
Aha.
Var diyorum, anlatamıyorum. Şeyde PET çekiminde bile çıkmış. Her iki akciğerde de patoloji artmış diye.
Aha. Aha.
Yok diyorlar ya. Acılarım hafiflesin diye kesilecek kolum yani artık bu uyku yok. Böyle aylardır ben böyle sopa gibi yatıyorum. Sağa sola dönemiyorum. Belim acıyor. İşte kesilecek doktor ama tekrar diyor aynı yerden çıkarsa ne yapacağız diyor.
Ha, kesildikten sonrasında da.
Çünkü kolum omuzdan kesilecek. Çünkü bütün kolumu artık kanser, tümörler, yaralar sardı. Oyuk oyuk yaralar oldu, iltihaplı, akıntılı, kokulu yaralar oldu. Gazlı bez bile ben yetiştiremiyorum, inanır mısınız? Magazinci bir bayandan yeni yardım istedim.
Evet.
Gönderdi sağ olsun. Ben çok acı çekiyorum gerçekten. Hele son yıllarda hastalığım çok ilerledi, hızlı seyrediyor. Bu kolumu da tedavi amaçlı kesilmeyecek. Sadece benim ağrılarım dinsin diye.
Kesin.
Ben çünkü kaç aydan beri morfinli ağrı kesicilerle durmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Yani bu nasıl bir şey? Acın dinsin diye organların kesiliyor sürekli. Bu kaçıncı organım kesildi?
Evet.
Daha da ne kadar kesileceği belli değil. Yani bu kadar tıp ilerledi deniyor ama neden bu tıp bende hiç ilerlememiş?
Hı hı.
Neden beni görmüyor? Yani Dünya Sağlık Örgütü ya da ne bileyim ileri derecede nereler varsa ülkemizde dahil.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar beni neden görmüyor? Benim sesimi duymuyorlar. Duyuramıyorum. Ne yapmam lazım bilmiyorum. Gerçekten artık önceleri protez hayalleri kuruyordum ama artık bir hayalim bile yok. Sadece acı çekmeden, sürekli kanser olmadan, oluşmadan yaşamak istiyorum sadece.
Yani vücudun başka yerleri kesilecek diye korkuyor musun abla?
Korkuyorum. Çünkü doktor tedavimi sonlandırmıştı 1,5 ay önce. Koronadan dolayı enfeksiyon kapmayayım hastaneye gidip de diye ama kolumun videosunu gönderdim.
Hı hı.
Çok kötü olmuş diye hemen diğer doktorlarla bağlantıya geçti ve kesilmesine karar verildi. Ben de onayladım çünkü yaşayamıyorum bu yaralarla, bu ağrılarla.
Acının kesilmesi için kolun mu kesilir?
Çok zor. Evet. Sadece acım kesilsin diye tedavi için yapılacak bir şey kalmamış zaten benim için.
Sonrasında ne yapacağımı bilmiyorum. Hani doktorlar da çaresiz artık.
Doktorlar ne diyor?
Yani yapılacak her şeyi yaptık diyor. Senin için kullanabileceğim bütün ilaçları kullandım diyor.
Bütün kanser ilaçları.
Bu türde kullanılan bütün ilaçları kullandım diyor. Hatta kullanılmayan bir iki ilacı da kendi aralarında konuşarak onu bile kullandılar ama o da işe yaramadı.
Hı hı.
Hastalık çok agresif, kanser.
Kemoterapi de görmüştün.
Gördüm bir yıl kadar kemoterapinin sadece yüzümdeki yaralar 2 ay kadar iyileşmişti. Şimdi hepsi geri çıktı, direnç gelişti. Sonraki ilaçlar da işe yaramadı zaten. Doktorum Fransa'ya, Paris'e sadece bu hastalığı araştıran bir laboratuvarla irtibat kurup ailemin ve benim tahlillerimi göndermişti.
Hı hı. Hı hı.
10 ay kadar bekledik sonucu ama maalesef orası da bulamadı geni.
Hı hı.
Hastalıklı geni bulamadı, hala çalışıyorlar ama tabii artık kaç yılda çıkar belli değil.
Hı hı.
Burada da bir sürü yere gönderdik gen testleri, bir sürü değişik illere, buradaki hastanede de bakıldı. Maalesef hiçbirinde bulamadılar. Yani benim için gerçekten yapılacak bir şey yok.
Hı hı.
Nasıl tıp bu kadar çaresiz? Ben onu anlayamıyorum. Yani 2020 yılındayız ve benim için yapılacak bir şey nasıl olmaz? Ama ben hala da umut etmek istiyorum. Bir yerlerde vardır mutlaka diyorum. Yani hadi genetik hastalığımın tedavisi yok. Tamam, kabul ettim. Ama bu kanserin, benim bu çektiğim acıların, benim yani yaşam kalitemi yükseltmek için yapılacak bir şeyler mutlaka vardır diyorum. Bunu da sesimi duyuramadığım için bunlara ulaşamadığımı düşünüyorum. Yani lütfen benim sesimi birileri artık duysun.
Hı
Yani benim zamanım azaldı. Ben sona doğru gidiyorum.
hı. Hı.
Tek başıma benim elimden bir şey gelmiyor. Yani ben sadece devlet hastanelerine gidebiliyorum. Yeşil kartlı bir hastayım. Bunun bir çaresi ya da daha düzeltici, daha iyileştirici bir tedavisi varsa özel hastaneler, özel kurumlar, yani nerede varsa lütfen devletimiz beni göndersin oralara.
Hı hı.
Ben bilmiyorum. Aylardır artık yürüyemiyorum da. Gidip araştıracak durumum da kalmadı.
Yürüyemiyorsun. Hı hı.
Sadece internetten bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Hepsi bu. Ben güneşten dolayı çıkamıyordum.
Hı hı.
İlk başlarda hani kansere dönüştüğü için cildim. Şimdilerde yürüyememem de eklendi üstüne zaten. Ben zaten kaç yıldan beri hep evdeyim. E, insanlar evde sıkılıyorlar şimdi çıkamıyoruz diye.
Hı hı.
Ben sıkılmıyorum. Gene de sıkılmıyorum. Kendime uğraşacak bir şeyler bulabiliyorum. Ama bizim gibi insanları da umarım anlayabiliyorlardır artık.